Bir de bir mescit yapanlar var. Zarar vermek, inkar etmek ve ayrılık sokmak amacıyla müminlerin arasına ve bir gözlem evi olsun diye önceden harp edenlere Allah ve elçisiyle. Bunlar işte yemin edeceklerdir yine: Bizim arzumuz iyiliktir diye. Ama Allah tanıklık eder ki onlar yalancılardır kesinlikle. Sakın namaz kılma asla orada. Oysa şu mescit var ya, Mescid-i Nebevi adıyla tesis edildi ilk günden ta saygı ve ibadet amacıyla. İşte bu mes- mescit hak sahibidir daha içinde namaz kılmana. Vardır orada arınmayı seven adamlar, Allah sever zira arınanları daima. O halde hangisi daha hayırlı? Tesis eden mi binasını Allah'a saygı ve onun hoşnutluğu üzerine? Binasını tesis eden mi yoksa yüz tutmuş yıkılmaya bir uçurumun kenar, kenarına? Yuvarlanır onunla birlikte cehennem ateşinin içine. Allah rehberlik etmez işte bu zalimler kavmine. Devam edecektir tesisleri olmaya huzursuz, huzursuzluk sebebi kalplerinin içinde. Parçalanıncaya kadar kalpleri. Allah'tır çünkü bilen, bilge olan. Kuşkusuz Allah satın aldı müminlerin canlarını ve mallarını cennet karşılığında. Savaşırlar Allah yolunda, öldürürler veya şehit olurlar. Hak bir sözdür onlara Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da. Her kim ki yerine getirirse Allah'ın emirlerini, neşelenin öyleyse onunla yaptığınız bu alışverişten ötürü. Budur işte en büyük zafer.